Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda beraber kediciğimizin dikişlerini ve birleştirmelerini yapacağız. Bütün videolarımızı tamamladık. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak arkadaşlar kulaklarımızın birleştirmesiyle başlayacağım. Kulaklarımızı arkadaşlar şöyle yüze ortalayacak şekilde tutalım. Yüzümüze orta kısımdan ortalayarak tutalım. Ortaladıktan sonra arkadaşlar hemen kafa kısmından şöyle bir ilmek alalım. Daha sonra kulaktan parçadan alalım. Tekrar kafadan alalım. Tekrar parçadan alıyorum. Bir parçadan arkadaşlar bir kafadan alarak şu şekilde etrafını dönerek arka kısımdan da dönerek dikişini şöyle birazcık aralıklı kalacak şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, ilk kulağımın dikişini tamamladım. Hemen inim batıyorum. Arka kısımda rastgele bir yerden çıkıyorum. Hemen diğer kulağımızı da arkadaşlar koyalım. Şu şekilde. Yine arkadaşlar göz kararı ortalayalım. Diğer kulakla aynı hizada olmasına dikkat ederek ortalayıp dikişimizi aynı şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, kedimizin kulaklarını tamamladık. İpimizi de kafada aynı yerden iki ipi de çıkardım. Şurada arkadaşlar iplerimizi keselim. Birbirine düğümleyip tığ yardımıyla içeriye alalım. Evet arkadaşlar, kafamız tamamlandı. Şimdi arkadaşlar gövdemizdeki parçaların birleştirmesini ve kuyruğunu yapalım. Parçaların arkadaşlar büyük parçanın bir tanesini şöyle şu tarafa gelecek şekilde koyuyorum. Bu şekilde arkadaşlar hemen gövdeden ilk ilmeğimi alıyorum. Yeri önemli değil arkadaşlar, sayı falan yok. Yani göz kararınıza göre, size göre nerede hoş duruyorsa o şekilde ortalayacak şekilde de ayarlayın. Şöyle hemen gövdeden ilk ilmeğimi aldım. Parçadan hemen alıyorum.
Tekrar gövdeden alıyorum. Bir gövdeden arkadaşlar bir parçadan alarak şu şekilde etrafını dolanarak parçamızın, beneğimizin birleştirmesini yapalım. Evet arkadaşlar, ilk parçamızın dikişini tamamladım. Etrafını dolanarak bir parçadan bir gövdeden alarak dikişi tamamladım. Hemen aynı yerden batıp arkadaşlar farklı bir yerden çıkıyorum. Şöyle şuradan çıktım. Buradaki arkadaşlar başlangıç ipimizi de şuradan batıp bunu çıktığım yerden şöyle çıkaralım. İpimizi kesiyorum. İkisini birbirine düğümleyip arkadaşlar tığ yardımıyla içeriye alalım. Şimdi arkadaşlar diğer parçamızı birleştireceğiz. Hemen ilk ilmeğimi gövdeden alıyorum. Diğerini parçadan aldım. Tekrar gövdeden alıyorum. Tekrar parçadan alıyorum. Tekrar gövdeden. Bir daha parçadan arkadaşlar. Bir parçadan bir gövdeden alarak arkadaşlar bunun da dolanarak dikişini tamamlayalım. Şu şekilde. Hemen arkadaşlar diğer parçalarımızı da şöyle bir tane ön kısma gelecek şekilde bu şekilde etrafını dolanarak dikelim. Diğerini de şu şekilde arkasına gelecek şekilde etrafını dolanarak dikişini yapalım. Sonrasında beraber devam edelim.
Evet arkadaşlar, beneklerimizin dikişini tamamladım. Şu şekilde ön parçasını şöyle bıraktım. Yani istediğiniz şekilde bırakabilirsiniz. Göz zevkinize kalmış. Şöyle yan parçaları. Bu da arka kısmındaki parçası. Şimdi arkadaşlar kuyruğunun dikişini yapacağız. Kuyruğunu arkadaşlar şu şekilde tutuyorum. Boynun kısmını arkadaşlar arka kısmına direkt gelecek şekilde ortalı şekilde tuttum. Hemen parçadan alıyorum. Şu şekilde gövdeden aldım. Hemen parçamızdan alıyorum. Bu şekilde parçadan alıyorum. Sıkıştırıyorum. Şu şekilde şu kıvrım yaptığımız yer arkadaşlar yukarı kısma gelecek. Hemen tekrar parçadan alıyorum. Tekrar kuyruk kısmından şu şekilde alıyorum. Bir kuyruktan arkadaşlar bir parçadan alarak gövdeden alarak dikişimizi tamamlayalım. Evet arkadaşlar, kedimizin kuyruğunun dikişini de etrafını dolanarak bitirdim. Aynı yerden batıyorum. Farklı bir yerden çıkıyorum. Hemen buradan tekrar batıp şu ipimi çıktığım yerden çıkayım. Bu iki ipi de birbirine düğümlüyorum. Bu diğer ip de arkadaşlar gövdeyi diktiğimiz, birleştirdiğimiz ip. Şöyle ikisini birbirine düğümledim. Tığ yardımıyla içeriye alalım. Kuyruk kısmının dikişini de tamamladık. Şimdi arkadaşlar kafamızın dikişini yapacağız. Hemen arkadaşlar gövdeden şöyle ilk ilmeğimi alıyorum. Birleştirmesini yapıyorum. Kafadan alıyorum bu şekilde. Dıştan içe doğru arkadaşlar kafadan alıyorum. Sıkıştırıyorum. Gövdeden de arkadaşlar dıştan içe doğru alıyorum. Bir kafadan arkadaşlar bir gövdeden alarak dışarıdan içeriye doğru etrafını dönerek kafamızın dikişini tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, dikişimizi sonuna kadar bir gövdeden bir kafadan alarak şu şekilde az bir şey boşluk kalacak kadar doldur dikişini yaptım. Şimdi arkadaşlar buradan biraz elyafımızı dolduralım boğaz kısmına. Evet arkadaşlar, elyafımızı biraz doldurdum boğaz kısmını. Hemen dikişe devam edip tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, dikişimizi tamamladım. Hemen aynı yerden batıp başka yerden çıkıyorum. İpimi arkadaşlar biraz içeride gezdirip koparıyorum. Evet arkadaşlar, kafamızın dikişini de şu şekilde tamamladık. Hemen tasmamızı da dikelim. Tasmayı da arkadaşlar şu şekilde tutuyorum. Boyun kısmına. Arkasından arkadaşlar dikişini yapacağız. Arka kısımdan arkadaşlar şu şekilde koyduktan sonra hemen karşısındaki ilmekten alıyorum. Bu şekilde ilmekler karşılıklı gelecek şekilde arkadaşlar dikişini yapıyorum. Bu ilmekler arkadaşlar karşılıklı gelecek şekilde dikişini tamamladım. Hemen şuradan batıp gövdeden bir yerden çıkıyorum. Başlangıç ipimizi de arkadaşlar aynı şekilde batalım. Aynı yerden çıkalım. Bu ipi de arkadaşlar kısaltıp düğümleyip içeriye alalım. Evet arkadaşlar, kedimizi bu şekilde tamamladım. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan size yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.